Evde çok bunaldım, tamam mı? Dedim ki yürüyüşe çıkayım biraz. Müzik dinleyerek yürüyüşe çıkmak çok iyi bir aktivite bu arada. Hala yapanlar var mı bilmiyorum ama eskiden daha çok yapılıyordu. Beni en çok cezbeden taraflarından bir tanesi ücretsiz olması. Evet arkadaşlar, günümüzde hala müzik dinleyerek dışarıya çıktığınız zaman, bir yürüyüş yaptığınız zaman hem mental olarak dinlenmiş oluyorsunuz, hem size iyi geliyor, hem de bu ücretsiz. Bunu yapabilirsiniz. Ben de bunu yapıyordum işte. Dışarıda müzik dinleyerek dolanıyordum. Bayağı bir uzaklaştım evden. Karşıdan karşıya geçerken sokak gibi bir yerdeyim. Bir tane araba geldi. Hani bu şey olur ya sokaklarda böyle. Araba gelince sen arabaya yol verirsin. İşte o geçsin gitsin. Ben ondan sonra geçip giderim zaten. Arabadaki de seni görür. Ya işte adam yürüyor, ben ona yol vereyim diye bekler. İkiniz de birbirinize yol verirsiniz. Böyle mal mal dikilirsiniz ya. Aynı o senaryodan abi. Araba durdu, tamam mı? Ben de durdum, böyle bekliyoruz. Yani ne o geçiyor ne ben geçiyorum. Dedim tamam hani herhalde iyi birisi. Ben dedim geçeyim de yoluma gideyim yani. Bu zaten arabaya biniyor. Kendi nereye gidecekse hızlı bir şekilde gider. Tam böyle karşıya geçiyordum. Arka kapıyı bir açtı, arkadan Cemal çıktı. Cemal de benim ev arkadaşım bu arada. Hayırdır kanka, nereye gidiyorsun böyle dedi. Dolanıyorum dedim. Öyle yürüyüşe çıktım. Müzik dinliyorum. Sen ne yapıyorsun? Siz nereye gidiyorsunuz? Araba falan bulmuşsunuz. Hayırdır oğlum siz? Kim köpeksiniz de arabayla ne işiniz var? Ya dedi benim arkadaşın ya dedi. Gel dedi, işin yoksa beraber takılalım dedi. Bizim bir işimiz var da onu halledeceğiz dedi. Yani takılabiliriz ama ne işiniz oldu benim için biraz önemli. Çünkü çok dolandırıldım. Çok dolandırıldım. Gel seni gö- gezmeye götürüp deyip ev taşıtanlar mı dersin? Hadi gelin beraber parkta takılalım deyip ev temizletenler mi? Hani aklınız almaz yani, öyle söyleyeyim. Korkuyorum bir iş falan yaptıracaklar bana diye. Yani dedim nasıl bir iş tam olarak? Bana bir işinizi anlatın, ben ona göre geleyim, olur mu? Hani müsaitlik durumumu ona göre değerlendireyim. Yok yok dedi. Bir sıkıntı yok kanka dedi. Akşam dedi bir arkadaşın doğum günü var. Onun için bir etkinlik düzenleyeceğiz. Gelirsen dedi güzel olur, hani çocuğun doğum gününü kutlarız. Ha iyi tamam o zaman dedim, olur yani. Doğum günü kutlayacaklar. Olur, sıkıntı yok, gideriz abi, kalabalık olsun. Bindik arabaya, tanıştırdı. Önde bir tane kızla bir tane çocuk oturuyor, tamam mı? Ben tanımıyorum tabii ikisini de. Cemal'in arkadaşlarıymış. Bizi tanıştırdı. Dedi ki Bilal ev arkadaşım. Burak da dedi okuldan arkadaşım. Derya da dedi onun kız arkadaşı. Memnun olduk falan, böyle bu fasılları geçtik abi. Asıl cafcaflı soruya geldi dedim. E beyler yani şimdi yolculuk nereye? Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz şimdi? Dedi ki hocam şimdi bizim dedi bir tane arkadaşımız var. Bahsettiği çocuk Ali diye birisi. Ben hiç tanımıyorum. Yurtta kalıyor çocuk. Ben size çocuğun olayını şöyle anlatayım. Abi çocuk bitmiş durumda. Çocuğun hayatı bitmiş. Neden bitmiş biliyor musunuz? Bir, yurtta kalıyor. Bu zaten tek başına yeterli bir sebep de. Birincisi yurtta kalıyor abi. İkincisi maddi sıkıntı yaşıyor. Hem de çok sıkışıkta. Hani e, geçim konularında bayağı bir problem yaşıyor. Üçüncüsü bana dediler ki kız arkadaşından ayrıldı. Onun bir adamın başına daha ne gelebilir? Yani bir de annesini kaybetseydi tam olsaydı kanka, yani daha başka bir şey kalmamış çünkü. O, o kal. Bir tek o üzebilir. Ailesinden birini kaybetmek. Daha daha bir şey kalmamış yani çocuğa. Üzüldüm ben de. Dedim ki bunlar ne kadar merhametli insanlar. Dedim abi siz çok iyi insanlarsınız. İyi ki tanıştık ya. İyi ki denk geldik dedim. Allah sizden razı olsun. Meğer orospu çocuklarıymış, ben bilmiyormuşum ama. Cemal de bunun içine Dahil değil de. Dahil gibi de bir şey yani. Cemal Cemal'de de ibnelik var. Neden neden sövdüm şimdi bunlara? Hadi sorun şimdi. Niye? Ay niye sövdün? Ne yaptılar? Ne güzel. Çocuğu mutlu etmek için doğum gününü kutlamaya gidiyorlar. Hayır abi. Çocuğun hayatının anasını sikmişler zaten. Düzeltmeye gidiyorlar şimdi de. En önünde, en ön koltukta oturan Derya bunun eski sevgilisi. İşte Ali'den ayrılmış. Sonra Burak'la birlikte oluyor ve çocuk da bunu biliyor ve sus. Diyor ki tamam diyor. Kabul ediyor. Diyor ki ya yapacak bir şey yok. Hala arkadaşımsınız. Madem böyle uygun gördünüz böyle olsun diyor. Birader sen Ebu Cehil falan mısın? Ne? Nasıl ya? Oğlum bir arkadaşımla böyle bir şey olacak. Benim bir arkadaşımla kız arkadaşım gidecek. Benim erkek arkadaşımla sevgili olacak ve ben de diyeceğim ki tamam kanka böyle olması gerekiyorsa böyle olsun diyeceğim ve arkadaş kalmaya devam edeceğim. Oğlum bu nasıl bir sabır? Bu nasıl bir insanlık? Ama bana bunu söylemiyorlar. Benim bundan haberim yok. Yemin ederim size benim bundan haberim yok, tamam mı? Seviniyorum işte yani birini mutlu edeceğiz bugün falan diye. E dedim şimdi ne yapıyoruz? Pastaneye gideceğiz dedi. Pasta alacağız. Gittik pastaneye. Çocuğun durumu iyi bu arada. Arabası falan da var. E, bilmiyorum ailesi ne iş yapıyor, neyle uğraşıyor vesaire ama durumu iyiydi yani bayağı. Neyse pastaneye girdik. Hazır pastalar var orada. Büyük. Bizim haricimizde yedi sekiz kişi daha gelecekmiş. Dolayısıyla büyük bir pasta gerekiyor. Güzel bir organizasyon yapmayı düşünüyorlar. Dediler ki yani e, şey olsun. Biz özel yaptıralım. Öyle hazır pasta istemiyoruz. Hani bu raflarda hazır pastalar, pastalar olur. Gidersiniz, seçersiniz, görürsünüz falan ya. Onlardan istemiyoruz biz dediler. Bize dediler sıfırdan yenisini yapacaksınız. İyi dedi yaparız ama dedi biraz maliyetli olur. Söyleyelim onu baştan. Ee, bunlar zamanında futbol falan oynuyorlarmış. Halı sahaya falan gidiyorlarmış beraber. Dedi ki çocuk halı sahaya benzesin dedi. Ona göre bir dekor yapın dedi. Hani halı saha gibi olsun pasta dedi. Büyük dikdörtgen. Ve işte kaleler maleler olsun. Ortasında da yazı olacak dedi. Üstüne yazı yazabilir miyiz dedi. Adam da dedi ki yaparız dedi. Sıkıntı yok. Yani ne yazmamız gerekiyorsa bize söyleyin yazalım. Abi kız dedi ki ben dedi söyleyeyim işte ne yazılacağını. Kız girdi araya. O Derya dedikleri. Başladı işte adam dinliyor. Evet dedi. Eline kalem aldı adam not alacak. Kız başladı. Her yeni yaşında mutluluğa uçarak ulaşmanı, geleceğin sana kalbindeki tüm dilekleri vermesi dileğiyle doğum günün kutlu olsun Ali. Adam şöyle durdu. Bitti mi dedi. Evet bitti. Bu kadar dedi. Abla dedi bir şey söyleyebilir miyim dedi. Yanlış anlamazsanız. Evet dedi buyurun. Siz dedi bunu WhatsApp'tan mesaj olarak arkadaşa gönderseniz de ben acaba pastanın üstüne iyi ki doğdun Ali yazsam olur mu dedi. İyi de niye yani bunu bunu yazamıyor musunuz dedi. Ya yazarız da hoş olmaz. Yani şiir bari bari hutbe yazdırın da onu yazayım. Yani pastanın üstüne şiir mi ne roman mı yazalım amına koyayım pastanın üstüne? İyi ki doğdun, iyi ki varsın, bitti. Bu kadar. Yani şiir kitap yazacaksanız yani bir not mot verecekseniz yani o WhatsApp'tan gönderin.
Kağıda yazın, kağıtta verin. Hani bu pastanın üstünde olacak bir şey değil dedi. Çok saçma olur dedi. İyi tamam o zaman nasıl, siz nasıl olsun istiyorsunuz? Yani nasıl olsun, nasıl daha iyi olur falan diye sordular. Bence dedi nice mutlu yıllara iyi ki doğdun Ali yazalım geçelim dedi işte hani kısa bir şekilde. Siz dedi artık ne yazmak istiyorsanız WhatsApp'tan yazarsınız, işte bir kağıda yazarsınız, bir şeye yazarsınız, öyle verirsiniz arkadaş. Ya da direkt yüzüne söylersiniz. Öyle daha güzel olur, daha anlamlı olur dedi. Adam fena taşşak geçiyor. Çok sevdim adamı. Adam pastaneci pastaneci ama taşşaktan yürüyemiyor yani. Sonra yarın dedi pastanız hazır olur. Bizim Burak girdi araya, dedi ki hocam yarın olmaz. Çocuğun doğum günü bugün. Ne? Yarın ne yapacağız pastayı? Bize bugün lazım. Bugüne yetiştiremez misin dedi. Genelde esnaflarda şöyle bir şey var beyler. İşi sonraya atma. Ya bir iş için gidiyorsun, konuşuyorsun, seni erteliyor. Şu gün, bugün, o gün. Abi bugün lazım, bugün işte. Yani yarın ne yapalım biz pastayı? Çocuğun doğum günü bugün yani. En son baktık adam birazcık böyle mırın kırın yapmaya başladı. Şey dedi işte ben dedi ona kalıp çıkarmam gerekiyor. Özel pasta yaptırmak istiyorsunuz. Bu dedi kolay değil. Uzun süren bir şey. E o zaman dedi Burak çocuğun doğum günü bugün. Yapacak bir şey yok. Yarın ben pastayı ne yapayım hocam? O zaman dedi kalsın biz başka yerlere soralım. En son dedi bulamazsak bir çare geliriz yanına. Yapacak bir şey yok. Böyle deyince abi esnaflar değişiyor. yüz seksen derece değişiyor. Aslında yapabilirim ya. Belki yetiştirebilirim dedi. Ya saat dokuz dokuz buçuk gibi aslında hazır olabilir dedi. Hocam madem bunu dokuz dokuz buçuk gibi ayarlayabiliyorsun. Bir saattir niye kalıp malıp bir şey anlatıyorsun bize? Evet ya da hayır diyeceksin. Tam taşşaklı adamsın eyvallah, laf sokmayı biliyorsun falan da yani. Desene hocam hazırlarım, yaparım, ederim. Niye yarına bırakıyorsun? Anlaştık. Vazgeçeceğimizi anlayınca anlaştık. Tuzlu da bir fiyat söyledi. Sırf <laughs> hızlı yapıldığı için. E, dokuz buçuk gibi gelir alırız dedi. Çıktık oradan. E dediler doğum gününü nerede kutlayacağız? yedi sekiz kişi daha gelecek. Yani yaklaşık bir on iki on üç kişi falan olacağız. Kalabalık olacağız yani bayağı. Bari dediler bir mekan tutalım yani. Böyle olmaz. Yani doğum gününü nerede kutlayacağız? Parkta mı kutlayacağız? Çocuk zaten yurtta kalıyor. Yurda gidip yurtta mı kutlayacağız? Dediler mekan tutalım. Böyle konularda mekan bana çok samimiyetsiz geliyor. Bilmiyorum hani ne düşünüyorsunuz ama bana inanılmaz itici geliyor mekanlar. Çünkü başka insanlar da orada oluyor. Sizin doğum gününüzü görüyor. Çok fazla ses yapmak, yani ses yapabilirsiniz tabii ki de. İnsanları rahatsız etmemeniz gerekiyor. Dolayısıyla böyle ev ortamı olsa, kendimize ait özel bir ortam olsa, parkta bile daha iyi bu arada bence. Diğer türlü çok samimiyetsiz kaçacaktı ama sonuç olarak yani çocuğu tanımadığım için, organizasyonun içinde dahil olmadığım için, sadece davetli olduğum için bu tarz şeylere müdahale edemediğim için fikrimi söylemedim, bekledim. Bir tane mekana gittik. Adam gitti, garsonu çağırdı. Hocam bir bakar mısın? İşte müdürle falan görüşebilir miyim? Müdür geldi. Buyurun dedi. Hocam dedi bizim arkadaşın doğum günü var. Yemekli bir şey olsun istiyoruz. E, mekanınızda bize yer ayarlayın. on iki kişilik. Ve e, Ee, dediğim gibi hani menünüzde ne varsa artık getirirsiniz. Pasta gelecek onun haricinde dışarıdan. Bir de onu servis edeceksiniz, ikram edeceksiniz bize. Ee, bu şekilde iki saatlik bir organizasyon düzenleyeceğiz. Bu bize ne kadara mal olur dedi. Abi adama söyledi bunu, adam gitti. Hesap makinesini aldı eline. Böyle durumlarda bak herhangi bir esnaf kuyumcuya gitmiyorsanız, eğer bir kuyumcuya gitmediyseniz, bir yerden bir şey için fiyat almaya gittiyseniz, adam eline hesap makinesini alıyorsa oradan kaçın. Oradan kaçın dayı. Neyi hesaplayacaksın? Kankam neyi hesaplayacaksın? Çok basit. Çok basit abi. on iki kişilik yemek çıkartacaksın. Bir de mekanda oturduğumuz için para ödeyeceğiz. Bu kadar. Yani bunu neyini hesaplıyorsun kanka? on iki tane yemeği hesaplayamıyor musun? Ya da servis ücreti falan mı ekleyeceksin ekstra? Ne yapacaksın yani? Bir Ali Cengiz oyunu döndürmeye çalışıyor işte. Adam bir fiyat verdi amına koyayım. Benim aklım gitti. Ben yani normalde müdahale etmeyecektim. Ben o fiyatı gördüm dedim ananı satayım. Tam hatırlamıyorum ama çok yüksek bir meblağydı. Yani şöyle söyleyeyim, bizim ev kiramızdan daha fazlaydı. Öyle söyleyeyim yani. Daha da fazla, hatta bir buçuk eksi falan yani öylele. Dedim ki yani beyler <laughs> yanlış anlamayın da Cemal dedim bir gelsene yanıma. Bir, bir şey konuşacağız. Ne oldu dedi. Ben dedim bu Burak kardeşi tanımıyorum. Tamam belli yani arabası marabası var. Durumu iyi falan da buraya bu, bu mekana bu parayı vermek enayilik kanka. Adamın vereceği yemek ne? Yapacağımız iş ne? Geleceğiz bir tane pasta keseceğiz. Onu servis edecek. Bunun için bu kadar paraya. Yazık günah değil mi? Kanka o parayı çocuğa, doğum günü çocuğuna o parayı verseniz daha çok mutlu olur. Ben dedim sinir etmeyin. O parayı gidin çocuğa verin daha çok mutlu olacak. Bak daha çok sevinecek. Yapmayın dedim. Mekanı siktir edin. Ben dedim ayarlarım size bir şeyler. Yani bizim ev çok güzel bir ev değildi. <laughs> Yani parti için uygun değildi öyle söyleyeyim. Çok büyük de değildi zaten. on iki kişi sığmayız. Ama dedim eminim ki Burak'ın evi daha güzeldir. Gidelim abi Burak'ların evinde hani malzeme alsın. Ben bir şeyler pişireyim. Yemeği falan ben hazırlayayım. Yardımcı olayım. Hani madem iyi bir şey yapıyoruz değil mi? İyi bir şey yapıyoruz abi madem. Yemeği de ben yapayım amına koyayım. Gidelim malzeme alalım. Bu işi çok daha ucuza çözelim. Gidin çocuğa hediye mediye alın, bir şey alın ya da para verin. Ne bileyim yani. Onu mutlu edin. Mekanı değil. Siz şu an mekanı mutlu ediyorsunuz. Yani dedi bir Burak'a söyleyeyim dedi. Bilmiyorum artık ne düşünür falan vesaire. Gitti konuştu Burak'la dedi işte kanka mekan çok istiyor. Bence dedi mekanı sallayalım. Ya oğlum önemli değil dedi. Ali kardeşimiz mutlu olsun da işte gerisi çok da önemli değil. Heh işte kanka o ben de tam onu diyordum işte. Bu şekilde Ali mutlu olmaz. Buraya bu kadar para verdiğinizi bilse üzülür. Ben kendimi Ali yerine koyuyorum da şu an ben üzülürdüm. O yüzden bence Burak senin eve gidelim. Bize yemeklik güzel bir şeyler al. Ben gideyim abi işte böyle on iki on üç kişilik güzel bir yemek yapayım, tamam mı? Elimden geldiği kadar. Cemal de bana yardım etsin. Ee, sonra pastayı alır gelirsiniz, evde bir parti yaparız. Bence çok daha güzel olur. Çok daha samimi, çok daha keyifli olur. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Bir mekana çağrılmayı mı? Bir eve çağrılmayı? Ben eve çağrılmayı tercih ederdim. Cidden mekanlar bok gibi oluyor bu konularda çünkü. Çocuğa da mantıklı geldi dedi. Doğru söylüyor lan. Haklı dedi. Bilmiyorum dedi yemek ne yapacaksın ama dedi inşallah dedi güzel bir şeyler yapabilirsin. Oğlum sen o işi bana bırak la. O iş bende. Sen bana etmet bir şeyler al. Güzel malzemeler al. O iş bende kardeşim. Gözünü kapat yani. Neyse anlaştık, konuştuk. Bu bizi eve götürdü. Abi çocuk üç artı bir evde oturuyor. Bizimkiler bak benim iki kardeşim var.
Ee, anne baba dört kişi iki artı bir evde oturuyorlar. Çocuk tek başına bir kız arkadaşıyla üç artı bir evde oturuyor. La bir gittik eve, ev büyük amına kocaman kanka. Dedim oğlum paranın anasını sikeyim bir daha dedim o gün beyler yani öyle. Para yanlış kişilerde ya da doğru kişilerde bilmiyorum ya. Bu buraya hiç girmeyeceğim neyse. Girdim mutfağa güzel bir şeyler hazırlamak için. Bunlar da gittiler hani e, doğum günü çocuğunu getirmek için. Ali dedikleri çocuk geldi abi. Ben o sırada mutfakta yemekleri hazırlıyordum. Ee, çocuk tabi biliyor. Farkında, her şeyin farkında. Yani doğum gününü kutlayacaklarını, o yüzden davet edildiğini falan. Zaten gizli saklı yapılan bir şey değil. Hani sürpriz dediğiniz mevzu bazen yapılan bir şey değil. Karşı taraf anlıyor çünkü. Çocuk zaten her şeyin farkındaydı. Bir de çocuk sanki hayattan bezmişti amına koyayım. Böyle gözünü feri gitmişti. Ölü gibiydi amına koyayım. Böyle duruyordu. Biz mutfaktaydık. Yanımıza geldi. Bunlar pastayı almaya gittiler. Cemal, ben, bu Ali dedikleri çocuk beraber mutfakta oturuyoruz. İşte biz yemekleri hazırlıyoruz. O da bizi izliyor. Hiç selam melam hiçbir şey yok. Yani çocukla muhabbet etmiyoruz. Çünkü o şey yok. O ışık yok. O heves yok. Yani karşı taraf istemiyor gibi, anladın mı? Ben de bir şey demedim yani. Olabilir. Çocuğun morali bozuktur vesaire. Hazırladık. Yani içeride büyük bir masa kurduk. Yani masa yetmedi de küçük masaları, sehpaları falan da yanına getirdik. Hepimizin oturabileceği bir yer yaptık. Davet edecekleri arkadaşlar falan gelecek daha. Daha bir sürü insan gelecek. Bir sürü millet gelecek. Biz de mutfaktaki küçük bir tane masa var. Onun üstüne yemekleri hazırlıyoruz. Hani herkesin yemeğini oraya sıra sıra tabaklara koyuyoruz. Ama tabak çok fazla olmadığı için böyle salak saçma tabaklara da koyuyoruz. Yani evde ne varsa bulduğum her şeyin içine yemek dolduruyorum, öyle söyleyeyim size. Çünkü kapkacak o kadar adam organizasyon yapmaya gelmemiş ki, orada bir manitasıyla beraber yaşıyor yani. Masanın üzerine hazırladık abi. Çocuk hiçbir şey söylemeden oturdu, yemek yemeye başladı. Yadırgamadım. Sebebi şu. Dedim açtır belki. Ya şey yapmayayım yani, üstüne gitmeyeyim. Bana ne, yerse yesin abi, açtır adam. Yesin abi, beklemesin ya. Doğum günü çocuğu ne diyebiliriz amına koyayım. Oturdu yemeye başladı yemekleri. Ben de öyle izliyorum, tamam mı? Bir yandan hani devam ediyorum yemeği hazırlamaya, diğer arkadaşların yemeğini koymaya vesaire. Bu afiyetle oturdu yemeğini yiyor. Konuklar gelmeye başladı. İşte birkaç tane farklı insan geldi. Tanımıyorum ben. Direkt zile bastılar. Aşağıdan kapıyı açtık. Yukarı geldiler. Herkes salona geçiyor. Gelen salona geçiyor. Gelen salona geçiyor. Doğum günü çocuğu da mutfakta bizim yanımızda. Kimseyi de tanımıyoruz. En son Burak geldi. Pastayı da aldı geldi. Ee, mutfağa girdiler direkt. Kız arkadaşıyla birlikte, Derya ile birlikte. Derya Ali'yi gördü. Ali ne yaptın dedi. Ali yemek yiyor orada. Ne yaptın dedi. Bir şey yapmadım, ne yaptın dedi. Yemek yiyorum, sen ne yapıyorsun dedi. Aferin Ali ya dedi. Biz de o kadar hazırlanalım dedi. Yemek hazırlayalım, pasta alalım. Senin doğum günün için elimizden geleni yapalım. Sen de biz gelmeden, beni beklemeden hemen dedi otur dedi, yemeğe başla. Birader altı üstü yemek yedim dedi. Niye bu kadar abarttınız yani? Yine yeriz. Sorun var. Ama Derya durmuyor yani. Çocuğu zorbalamaya devam ediyor. Sanki diyor açlıktan öldün mü diyor, görmedin mi de böyle yapıyorsun falan dedi. Çocuk da bir parladı böyle. Bir anda sinirlendi ve İşte dedi. Evet dedi açım dedi, ondan yedim dedi. Var mı dedi. Benim için hazırlamışsınız zaten dedi. Ne üstüme gelip duruyorsunuz dedi. Yani sen ne ima etmeye çalışıyorsun? Yok açlıktan öldün mü? Yok görmedin mi? Beni dedi fakirliğimden mi vurmaya çalışıyorsun? Konu bu mu? Yanlış anlamayın, ben burada Derya'yı haklı buldum. Sebebi de şu. Evet amına koyayım. beş dakika beklese hep beraber burada bir emek var. Burada bir bir şeyler yapılıyor değil mi? Birileri bir şey için uğraşıyor amına koyayım. Sen de insan gibi bir beş dakika bekleyeydin, insanlar geleydi hep beraber yiyeydik yani. Harbiden açlıktan öldün mü kanka? Acelen neydi bu kadar? Orada bir Derya'ya hak verdim. Dedim bunun açlıkla alakası yok. Bu orospu çocukluğu. Bunun fakirlikle de alakası yok. Sonra böyle deyince Derya üstüne yürümeye devam etti. Burak durdurdu. Derya dur dedi. Sınırını aşıyorsun dedi. Yapma dedi. Bugün dedi Ali'nin doğum günü. Üstüne gitmeyelim. Kardeşim dedi. Haklısın. Aç olabilirsin. Ama biz bugün senin için işte çok uğraştık. Gittik pasta yaptırdık. İşte yemekler hazırladık vesaire. Ama sen bizi beklememişsin. Bizi kırdın dedi. Hiçbir şey söylemedi abi çocuk. Öyle olsun dedi. Sesini kesti. İçeriye geçti. Salona. Boynu bükük. Morali bozuk. Çocuğun güya doğum günü. Zorla getirmişler. Çok belli amına koyayım. Yani çocuğu harbiden zorla getirmişler. Gittik yemekleri masaya falan koyduk. Oturduk. Yemekleri yedik. Herkes gülüyor, eğleniyor. Çocuk ölü gibi. Hiç mutlu değil. Kanka bitmiş amına koyayım. Yani bir insana bitmiş demek için ne olması gerek? Öyle söyleyeyim ben size. Yani birini gördüğünüzde bu adam bitmiş. Bunu bunu diyebilmeniz için ne olması gerekse o var şu an çocukta. En son dedim ki Cemal bir şey söyleyeceğim dedim. Çaktırmadan mutfağa çağırdım. Kanka dedim bu Ali'nin neyi var? Çocuk dedim tamam bir şeyler yolunda gitmemiş belli. Çok belli kanka. T R'de yaşıyoruz amına koyayım. Benim de hayatım çok iyi değil yani. Ama ben bir şekilde eğlenmeyi biliyorum yani. Bir şekilde fake de olsa gülebiliyorum. Bu çocuk ne yaşamış da kanka böyle keş gibi boynunu büktü, sessiz, sakin. Kanka dedi o Derya'ya kırgın dedi. Ondan dedi biraz daha. Nasıl yani dedim. Bayağı dedi Derya'ya çok sinirli dedi. Burak'a da çok sinirli dedi. Aslında dedi işte Derya ile Burak affetsin diye yani çok da dedi umurlarında değil yani Ali'nin doğum günüymüş. Onu kutlamak falan. Sırf dedi işte arkadaşlıkları bozulmasın, kendilerini affettirsinler falan diye bu doğum günü düzenleniyor dedi. Acıdıklarından biraz da. Kendileri çok mutlu. Çocuğa da acıyorlar. Hayatını piç ettiler çünkü. O yüzden dedi böyle bir şey yapıyorlar işte hani. Önce dediler çocuğun ahını aldılar. Şimdi dediler mutlu etmeye çalışıyorlar. Ne alaka oğlum? Ne yaptılar ki? Çocuğun kolunu falan mı kopardılar kanka? Sakat mı bıraktılar? Ne yaptılar? Vallahi kanka anlatılmaz ya dedi. Hani bu insanların özeli dedi yani. Bunu dedi anlatmayayım. Birader anlattın zaten çoğunu. Bir şey kalmadı ki. Çocuğun anasını sikmişler. Evet. Nasıl yaptıklarını anlat. Yani ne yaptılar? Pandik mi attılar? Ne? Ailesine mi tecavüz ettiler? Ne yaptılar? Vallahi dedi söylersen birazcık dedi ger gerilebilirsin ama dedi. Kendini tutacaksan söyleyeyim dedi. Ne gibi bir şey ki? Ne olmuş olabilir oğlum? Irzına geçmiş olamazlar. O, o kadar değil herhalde. Yok dedi. Derya dedi Ali'nin eski sevgilisi. Şaka yapıyorum dedi. Bu gerçek değildir değil mi? Yo vallahi öyle dedi. O yüzden zaten hani bunlar eskiden arkadaşmış dedi hep beraber işte üçü de. Ama Ee, Ali ile Derya sevgiliymiş eskiden. Sonra Derya ayrılma kararı almış. dört beş ay kadar falan ayrı kalmışlar. Sonra Derya Burak'la konuşmaya devam etmiş. Ali ile konuşmayı bırakmış. Sonrasında gitmişler ikisi birden. Ali'nin karşısına çıkmışlar ve durumu açıklamışlar. Biz birbirimizden hoşlanıyoruz. Böyle bir durum var diye. Çocuk da cevap olarak aynı size söylediğim gibi, madem öyle olması gerekiyor öyle olsun demiş. Arkadaşlığını da bozmamış. Görüşmeye devam etmiş. Artık zor durumda olduğu için mi? Burak Ali'ye para mı verdi ya da veriyor mu? Bilmiyorum, günahını almak da istemiyorum. Neler oldu aralarında, neler geçti bilmiyorum ama böyle bir şeyi kaldıramazdım kanka. Yani bana olsaydı oraya gelmeyi siktir et. Gelsem onları boğar öldürürdüm. Ee, gelmezdim yani. O nasıl gelebiliyorsun kanka? Hele de ayrıldığın bir insanla nasıl oturup tekrar tartışabiliyorsun? Bir de kavga ettiler gözümün önünde. Ben bunu duydum, mal oldum direkt. Kanka bu şaka falan deme dedim. Hani kamera şakası falan deme. Böyle bir şey olmadı. Yok dedi, sorarsın Burak'a sonra da. Benden duyduğunu söyleme ama dedi. Abi tabii ki senden duydum. Başka kim var? Kimi tanıyorum? İçeride kimseyi tanımıyorum. Ama dedim bu ayıp. Çocuğu niye buraya çağırdınız ya? Siz dedim çocuğu mutlu etmeye değil, hayatını daha da çok şey yapmaya gelmişsiniz. Yani bunu yapmasaydınız keşke. Keşke çocuktan özür dileseydiniz de uzaklaşsaydınız daha iyi olurdu. Ne güzel mutlu oldu. Geldi eski sevgilisini en yakın arkadaşıyla gördü. Çok mutlu olmuştur. Vay be, heyecandan ölüyordur çocuk. Büyük ihtimalle dünyanın en güzel günü falan şu an onun için. Siz delisiniz amına koyayım. İşkence ediyorsunuz çocuğa. Ben dedim gidip Ali'yi dedim alacağım dedim. Birazcık balkona balkona çıkaracağım. Birkaç sigara migara içsin, şunları görmesin dedim. Yok oğlum dedi, müdahale etme dedi. Bozma işi dedi. Karışma dedi. Anlattığıma pişman ettirme. Dedim birader biraz merhametin, biraz vicdanın olsun. Tamam pastayı mastayı keseriz, yemeği yeriz ondan sonra. Çocuğun koluna girerim. Çocuğu uzaklaştırırım biraz. Uzaklaşmaya ihtiyacı var. Yan yana görmemeli onları. Bunu anlatamıyorum insanlara. Bu olmamalı amına koyayım. Neyse gittiler. İşte yemeği, yemeği yedik beraber. Pastayı falan kestiler. İşte iyi ki doğdun mu bir şeyler. Pastayı üfledi. Pastalar dağıtıldı falan. En son gittim Ali'nin yanına. Hocam dedim bir muhabbet edebilir miyiz seninle dedim. Gelir misin ben de dedim. Buyur dedi. Balkona çıktık. Bir sigara ikram et. Buyur yak dedim. Yaktı. Sen dedim çok iyi birine benziyorsun dedim. Benim de dedim bakma dedim böyle neşeli olduğuma. Ben de dedim içten içe ölüyorum. İçten içe ben de hayattan bıktım. Seni çok iyi anlıyorum falan dedim. Bence dedim gitmelisin. Ben dedim her şeyin farkındayım. Doğum günün oldu bitti zaten. İnşallah daha iyilerini bulursun. Ama dedim bence dedim gitmelisin. Eğer zor geliyorsa beraber de gidebiliriz. Belki işte arkadaşımı falan alırım. Üç kişi falan gideriz. Üç kişi takılırız. Kafanı dağıtırsın. Bu ortam sana zarar veriyor. Buradan uzaklaş. Hani bu insanları hayatından çıkar. Bazı insanları hayatınızdan çıkarmazsanız size ileride zarar verirler. Bunu unutmayın. Bu insanları sevseniz bile bazen hayatınızdan çıkarmanız gerek. Bu hayatın tatlı bir oyunu. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Kalbiniz beyninizle bir savaş verir ve bu savaş sonucunda bir karara varır. Bu karar doğrudur veya yanlıştır. Genelde beyninizin vermiş olduğu kararlar her zaman doğrudur. Ama kalbinizin verdiği kararlar öyle değil. Hayatınızı sikebilir. Kabaca söyledim ama kusura bakmayın. Böyle. Bunu dedikten sonra ben böyle iyiyim dedi. Ayıp olur şimdi gidersen falan yaptı. Gelmedi abi.
Teşekkür etti. İçeriye geçtik. Dedim Burak dostum benim işim bitti burada. Güzel bir etkinlikti. Hadi dedim kendinize iyi bakın, ben kaçıyorum dedim. Yeter. Yeter bu kadar. Eve gideceğim. Başım ağrıdı, dinleneceğim. Hani Cemal de gelecek zaten benimle birlikte. Beraber gideceğiz zaten. Hocam dedi eline koluna sağlık, işte yemekler için teşekkür ederiz. Uğraşların için teşekkür ederiz vesaire. Eyvallah eyvallah dedim. Hiç çocuğun yüzüne bile bakmadan arkama döndüm. Çektim gittim Cemal'le birlikte. Cemal'e dedim ki Cemal sen dedim bunu bile bile nasıl yaptın lan? Oğlum bu çocuğu nasıl çağırdınız buraya? Acı çeksin diye mi amına koyayım? Tamam kanka bir hata yapmışsınız. Bir boklar yemişsiniz eyvallah da buna niye devam ediyorsunuz kanka? Bu arkadaşlığın nasıl bir önemi var? Nasıl? Bunlar artık arkadaş değil düşman kanka. Nasıl arkadaş oldular? Hani anlamıyorum. Bana diyorum doğruyu anlat. Emin misin? Böyle mi oldu? Farklı bir şey mi oldu? Yok abi böyle diyor. Ve çok şaşırdım biliyor musunuz? Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Mesela siz böyle bir durumda olsanız kabul eder miydiniz? Yani düşünsenize kız arkadaşınız sizinle maddi sebeplerden dolayı ayrılıyor ve arkadaşıyla, sizin de onun da arkadaşıyla görüşmeye başlıyor beş altı ay sonra. Ki ben onun beş altı ay sonra olduğuna inanmıyorum. İlla aralarında bir şey vardır. Yavaş yavaş gelişmiştir. Ve sonra çıkıp şey diyorsunuz. Tamam böyle olması gerekiyorsa böyle olsun. Tamam doğru bir cevap da sen niye hala onlarla arkadaşsın? Bana çok garip geldi. Bu da benim içimi burkan kötü bir olaylardan bir tanesi. Evet video bitti. Like ve yorum atmadınız. Adi puşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.